Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün evde peynir yapmasını elimden geldiğince göstereceğim. Çünkü ben de bu işte e, usta değilim. Normalde lor peynir yapıyorum. Yani yıllardır Japonya'da yaşadığım için e, burada peynir kıtlığı demeyeyim de peynirin zor bulmasından dolayı bayağı bir e, peyniri kendi evimizde yapmaya başladık Türkler olarak. Yani birçok Türk evde yapıyor kendi peynirini ya da lor gibi. Ben şimdiye kadar hiç peynir yapmamıştım. Hep lor yapmıştım. Lor peyniri çünkü en basit, en kolay olan şey. İstersen yoğurdu kesiyorsunuz, isterseniz sütü keserek yapıyorsunuz. Ben bugün e, normal kalıp peynir yapacağım. Yani onu e, ne zamandı? Geçen hafta yapmıştım. Instagram'a atmıştım. Yani bitmiş halini atmıştım ama Instagram sayfamdaki çok birçok takipçi onun yapılışını gösterir misiniz, videolu çeker misiniz diye ısrarla rica ettikleri için elimden geldiğince yine diyorum. Çünkü bir yemek kanalı falan değil burası. O yüzden e, bu ilk denemem olacak <laughs> galiba. Neyse, e, ben Japonya'da yaşadığım için Japon ürünlerini olarak tanıtacağım. Daha çok Japonya'da yaşayan Türklerin için e, böyle bir video çekmek istedim. Çünkü hangi sütü kullandın abla, e, hangi malzemeyi kullandın falan diye sorular oldu. Ben de ona göre e, tarifler vereceğim. Yani Türkiye'de herhangi bir yüzde yüz tam yağlı süt kullanmalısınız. E, sirke olarak da ister üzüm sirkesi olabilir, isterse elma sirkesi olabilir. Ben bugün elma sirkesi kullanacağım. Bir de evde ekşimiş yoğurdum var. Yani aslında yoğurdumu çok taze, daha yeni yapmıştım ama maalesef kapağı çok hafif böyle gaz almaya başladı. Hava almış galiba, gaz yapıyordu böyle. Ben de anlamadım. Yani sürekli de iyice sıkıyorum ama yine de gaz kaçırıyor. <laughs> Anlamadım, gittim ya. Yani böyle giderse bu şeyi kullanmayacağım ya da başka bir şey mi dönmem lazım bilmiyorum ama daha yeni taze yaptığım yoğurt bir gecede sirkeye dönüşmüş. Ben de onu peynire çevireceğim. Çünkü iki kilo falan yapmıştım. Neyse, şimdi malzemelere geçelim. Tamade'den aldığım yüzde yüz tam yağlı süt, yani inek sütü bildiğiniz. E, elma sirkesi kullanıyorum. Bu da organik yüzde yüz elma sirkesi. Maalesef daha bir gün önce yaptığım iki litrelik yoğurdum. Bunu çok az bir şeycik kendime ayıracağım. Sabah kahvaltı için bana lazım. Ekşi, yani kesilmiş de olsa bunu kullanacağım. Yapacak bir şeyim yok çünkü bundan başka yoğurdum yok. E, süzmek için de şöyle bir tüle benzer bir şey var. Çünkü Japonya'da yaşadığımız için Japonya'da yazma bulamıyoruz. Ee, burada yaşayanlar için göstereyim.
Daiso'da bulabilirsiniz bunu. Daiso'da şu, yani şu lavabo için kullanılan süzgeç tüllerden ben bunu kullanıyorum. Bunu iki kat yapıyorum. Yani iki tane üst üste koyuyorum. Önce bir çeşmede yıkıyorum. İyice bir temiz, yani mikrobunu öldürsün diye. Bu benim ikinci kullanmam. O yüzden yine de tekrar yıkayacağım. Şöyle bir tencerem var. Süt, yoğurt ve sirkeyle keseceğim. E, gramına falan gelirsek ben bugün üç litre süt kullanacağım. iki litre yoğurdum var. Dediğim gibi az bir şey e, ayıracağım kendime ama ne kadar şey koyarsanız koyun hiç fark etmez. Yoğurt istersen üç kilo, üç kilo yoğurt koyun, istersen bir kilo, istersen yarım kilo, hiç fark etmez. Yani şu üç litre sütü üç kaşık yoğurt da olsa kesiyor. Ve ayrıca, ayrıca şey de kullanacağımız için, sirke de kullanacağımız için, yani sirkenin gramajı ya da yoğurdun gramajı kesinlikle önemli değil. Önemli olan sütün litresi. Kaç litre kullanmak isterseniz o kadar peynir çıkıyor sizden. Dediğim gibi yoğurdum maalesef kesildiği için çok fazla kullanacağım bugün. Normalde geçen hafta yaptığım yoğurt e, peyniri yoğurttan herhalde bir su bardağı kadar kullanmıştım. Ama bugün maalesef hepsini kullanacağım. İlk önce ocağımızı açalım. Sütlerimizi dökelim. üç litre ayrıca iki kilo da yoğurt, beş litre buraya girecek mi tam ben de bilmiyorum ama olmazsa bütün sütlerimi döktükten sonra yoğurt ne kadar alıyorsa o kadar yapacağım. Çok fazla taşırmayın, yani şu şuraya kadar getirmeyin. Çünkü süt yoğurtlaştığı şey, peynirleştiği zaman kabarıyor. Kabardıkça da kenarlardan taşıyor. O yüzden çok fazla taşırmadan, yani aşağı yukarı şuraya kadar getirmeye çalışın. Yani biraz taşma şeyi olsun. Miktarı olsun yukarıda. Şimdi başlayalım. Biraz geç ısınıyor elektrikli olduğu için. Yavaş yavaş ısındı, kaynamaya başlıyor. Fokurdamaya başladı. Yani kaynama derken biraz köpürse de yeter yani. Bir taşımlık. Zaten peynir olurken o arada kaynayacak. Biraz daha bekleyelim. Tam yağlı olduğu için üstünde şu kadarcık, şöyle göstereyim. Şu kadarcık bir şey var. Yağ tabakası var. Bu harika bir peynir oluyor.
Süt kaynamaya başladı. Küçük bir taşın oldu. Şimdi biraz altını kısıyoruz. Orta derecede bir yandan kaynarken bir yandan da önce sirkeyi sonra yoğurdu katacağım. Sirkeyi bir çay bardağı kadar koyacağım. Maalesef bende çay bardağı olmadığı için şöyle bir kepçe de diyebilirim o zaman. Türk'üm ama çay bardağım yok. Şöyle bir kepçe kadar önce koyuyorum. Yavaş yavaş kesilmeye başlayacak. Evet, başladı hatta. Köpükten tam gözükmüyor. Az daha koyayım, yarım kepçe daha. Evet, gördüğünüz gibi. Şöyle yaklaştırayım. Hemen kesmeye başladı. Kesilmeye başladıktan sonra yoğurdu katacağım. Yoğurdu yemek e, kaşığıyla biraz koyacağım da az bir şey suyunu alayım üstünden. Evet, gereksiz suyunu aldım. Şimdi şöyle yavaş yavaş yoğurdumuzu da koyalım. Yavaş yavaş koymamın nedeni tencereyi çok taşırmadan nereye kadar geleceğini bilmem için. Evet. Bu kadar yeterli galiba. Hafif karıştıralım. Yavaş yavaş. Çok fazla çorba gibi yapmayın. Çünkü kalıplaşacak bu. Özellikle kenardaki sirkelenmişleri alıyorum. Bayağı bir sirkelen, sirke haline gelmiş bu da. Koydukça aşağı gönderiyorum. Bir yandan da taşmaması için dikkat ediyorum. Bu kadar yeterli. üç litre süte yaklaşık bir buçuk kilo yoğurt koydum. Bir buçuk kepçe dolusu elma sirkesi koydum. Hemen tuzumuzu da ekleyelim. Ben tuzu pişerken koyuyorum. Her yerine yayılsın diye. Bir yemek kaşığı tuz koyacağım.
Yine yavaş yavaş yedirmeye çalışacağım. Çok fazla oynatmamaya çalışıyorum ama direkt süte koyduktan sonra tuzu, sirkeyle yoğurdu koymuştum. Ama fark etmiyor. Burada da karışacak. Birazdan kaynamaya başlayınca birbirini görecek. Ama siz siz olun. Süt halindeyken tuzlayın. Dediğimi yapın ama yaptığımı yapmayın. Öyle oldu bu sefer. <laughs> Evet, şimdi yoğurtu koyduğum için biraz yoğurt herhalde soğuk. O yüzden kaynamış sütü hafif soğuttu galiba. Kaynamaya geçecek birazdan. Bekleyelim. Altı kısık olduğu için yavaş yavaş kaynıyor ama önemli olan taşmaması ve altını tutmaması. İnşallah altını tutmamıştır. Maalesef Japonya'da çelik tencerem olmadığı için yoğurt yaparken ve peynir yaparken tencerelerimin altı hep tutuyor ya. İnşallah bir gün Türkiye'ye gidip geldiğimde evdeki o koca koca çeliklerimi alıp getireceğim. Orada boşu boşuna yatıyorlar çelik tencerelerim ya. Harika kesilmiş yoğurt ve süt çok güzel kesilmiş. Resmen sarı suyunu görüyorum şu an. Sakın karıştırmayın. Böyle, böyle şey yapmayın yani birbirini bulamayın. Kesilmeye başladıktan sonra kenardan yavaş yavaş suyu alarak göbeğine verin ki hem taşmasın hem de bu şekilde karıştırmış olursunuz tuzunu. Ve hatta kenarlarında kalan yağları direkt göbeğe, şu bölüme alıyorsunuz. En yağlı bölüm peynirin tam ortasına geliyor. Hiç yağ kalmamış. Evet, kaynamaya başladı. Artık tamamen suyunu çekti. Kesinlikle kısık ateşte yapın. Çok harlı ateşte yapmayın. Kısık ateşte daha güzel oluyor. Bu şekilde bir beş dakika daha kaynatacağım ve altını kapatacağım. Evet, bir beş dakika daha kaynadı. Şimdi altını kapatıyorum.
Bu şekilde bir on dakika on beş dakika kadar bekleteceğim. Yani su kaynaması duracak. Peynirler kendini biraz sıkılaştırsın. Hafiften e, ılısın. Ondan sonra hazırladığım tüllü süzgece koyacağım. Altına da derin bir kap koydum. E, bu suyun sanırım bir üçte ikisini bu kaba koyacağım, dökeceğim. Koyup dökeceğim. En son şu kadar bir şey, yani üçte birisini bırakacağım. Ay şöyle tutun, pardon. Üçte birisini bırakacağım. E, kavanozlara şöyle kavanozları hazırlamıştım. Kavanozlara koyacağım. Yani peyniri dilimledikten sonra kavanozlara koyacağım. Üstüne de kendi öz suyunu katacağım ki bitene kadar o suyun içinde muhafaza olsun diye. Bütün suyu dökmüyorum. Sadece üçte ikisini dökeceğim. Üçte biri duracak. Evet, birazcık soğumaya verelim bakalım. İyice bir kendini sıksın. Hafiften gene şöyle bir üzerine geçeyim. Biraz ılıdıktan sonra süzelim bakalım. Yaklaşık on beş dakika bekledikten sonra peynir tamamen dibe vurdu. Sarım susu yüze vurdu. Ve şimdi süzme zamanı. Süzgeci biraz lavaboya doğru koyuyorum ki su taşarsa en azından aşağı taşsın. Hatta biraz şöyle devirmeye çalışayım. Çünkü üstü bayağı su. İlk suyu döküyorum. İkinci suyu da döküyorum. Şu şekilde daha çok peynirin kaldığı kısmı tutuyorum. Kalıpla çok fazla oynamadan hemen alıp süzgece koyuyorum. Bu tül çok iyi. E, yazmadan daha güzel süzüyor. Japonya'da olanlar bunu kullansınlar. Yazmadan daha güzel. Yani tülbentten.
Hepsini aldım süzgece. Biraz kenarlardan şöyle aça aça suyun yolunu bulmaya çalışalım. Çok güzel. Kaşığın yardımıyla biraz şekil verip kalıp alması için ve öz suyunu iyice süzsün diye yine yaklaşık on on beş dakika bekleyeceğiz. Bayağı bir bekledik. Sertleşmeye başlamış. Hiç oynamadan direkt ağzını bağlıyoruz. Bu tülleri bağlamak da çok rahat, kolay. Şu şekilde bayağı bir su çıkıyor. Bu suyu dökmüyorum. Bu su yarın bana lazım olacak çünkü. Şöyle kenara koyuyorum. Burayı iyice temiz bir bezle siliyorum. Tam şey yapamıyorum, hani sıcak hala, o yüzden fazla elleyemiyorum ama hafiften şöyle elimle bastırıp suyunu almaya çalışayım. Şuraya koyalım. Evde çok fazla bir ağır bir şeyim yok ama bunun üzerine bir ağırlık bulmam lazım. Hatta ben şu tencereyi suyla doldurup üzerine koyayım mı diye düşünüyorum. Bir yandan da temizlik yapıyorum. Mutfakta çalışırken temiz tutmayı seviyorum ben. Tencereyi ağzına kadar doldurdum. Bu tencere dört buçuk litrelikmiş. Kendisiyle birlikte beş litreyi buluyor. Yani beş litrelik bir şey bence yeterli buna. Devrilme olasılığı var. Nasıl tutsam çeşmeyle şöyle tutayım kenardan. Sabaha kadar bu beş litrelik tencerenin altında süzülsün. Kenarına da birazcık çeksin diye. Hatta ben bunu yıkayayım bir daha. Bez koyacağım taşmasın etrafa.
Şöyle destek de versin. Görüldüğü gibi süzmeye başladı. Bir gece sabaha kadar böyle dursa sabah taş gibi bir kalıp çıkacak altından. Elimden geldiğince e, anlatmaya, tarif etmeye çalıştım. E, umarım kolay anlatmışımdır, kolay göstermişimdir. Böyle bekleyeceğiz bakalım. Yarın sabah kalıplaşmış haliyle tekrardan size göstereceğim. Artık ben uyuyorum. Gece saat on ikiyi çeyrek geçiyor. İyi geceler. Evet arkadaşlar, sabaha kadar beş kiloluk bir ağırlığın altında bıraktık peynirimizi. Gördüğünüz gibi kalıplaşmış. Bu tür süzgeçler gerçekten çok rahat soyulabiliyor da. Şimdi ben bunu yıkayacağım tekrardan kullanmak için. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi çok güzel taş gibi olmuş böyle. Dilim dilim kesiliyor. Ellerimi tekrardan yıkadım geldim. Şimdi kavanoza yerleştireceğim. Peynirleri kavanoza yerleştirdikten sonra dün gece e, tencerenin dibinde dörtte biri kadar bıraktığım peynir altı suyunu üzerine örtülene kadar dolduruyorum. Kapağını kapatıp önce bir tam iyice yerleşsinler diye çalkalayalım. Arada boşluklar var. Tüm boşluklar doldu.
Evet. Peynirimiz hazır. Biraz daha çalkalayalım. Aynı bu şekilde salamura e, peyniri gibi oldu aynı. Kendi öz suyunun içinde istediğiniz kadar durabilir. Ama serin yerde muhafaza etmeniz lazım kesinlikle. Ev yapımı organik olduğu için, yani hiçbir katkı maddesi e, içermediği için e, kendi öz suyun içinde barındırarak e, isterseniz bir hafta, istersen on beş gün muhafaza edebilirsiniz. Bizim evde bir haftadan fazla durmadığı için tam bilmiyorum ne kadar daha ne kadar daha uzun süre durabilir ama kendi öz suyunun içinde serin yerde muhafaza edebilirsiniz. Muhteşem bir tadı var. Kesinlikle deney, deneyin derim. Ee, köy peynirin tadına birebir benziyor. Herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basın. Hoşça kalın.